Severdim. Ama her güzel şeyin bir sonu varmış de derler yani.
Ne geçti söyle eline, ben kara sen neredeysen.
Sanırım niye durdu lan? Heh. Sanırım Hell Enerji'nin de sonuna geldik arkadaşlar sponsorluk anlamında. Aa, ben onu unutamayacağım, içmeye devam edeceğim.
Hain döner kabusa,
Güzel bir üç sene geçirdik HELL'le.
Göçüp giden aşklara nereden
Yapacak bir şey yok. Son kez.
Ben kalbimin orta yerini seni
Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu. Sanırım seninle olacak sonum. Dağıttım ben ise topladım yolu.
Ne geçti söyle
Yeminim of.
Sırf sponsor diye HELL alıyordum. Hala almaya devam et. Dediğim gibi adamların şu an yurt dışından gelen bilgilere göre reklam bütçelerini kısmışlar. Yoksa beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. İleride belki devam ederiz. Ne olur sponsorluğu geri... De- Gerçekten güzel. Bu güzelmiş.